İyi akşamlar hocam. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar nihayet.
Evet. <laughs> Bugün çok iyi ama bağlantınız çok net görünüyor.
Bakalım, bekleyelim.
Umarım öyle devam eder. Ee, çok bekletmeyelim isterseniz.
Akşamlar da
Ben hemen sorulara geçeyim. Hazır bağlantı da çok iyiyken.
yaşasın.
Geçen gün eksik kalan sorularımız vardı. Önce size onları iletmek istiyorum. Sonrasında da Instagram'dan gelen bir birçok soru oldu. Onlarla devam edelim eğer vaktimiz kalırsa. Ee, ilk sorum şu. Sizin dörtlü serinizin adı Teknik Analiz mi dedin? Hadi canım sen de. Şimdi kitabın içeriğini çok ilk kez karşılaşan biri için hadi canım sen de deyince insan bir şaşırıyor. Hani e, acaba teknikanaliz hakkında iyi bir şey mi söylüyor, kötü bir şey mi söylüyor? İsmini neden böyle koydunuz?
E, kötü bir şey söylüyorum <laughs> aslında.
<laughs>
Yani e, ve e, tamamen hadi canım sen de. Çünkü e, teknikanaliz evet, yani yarı bilim yarı sanat bir takım e, silahlar veriyor bize. Ama kullanılış tarzı yanlış. Yani bunu şu demeye getiriyorum. Şimdi e, ne bileyim bir Ferrari ile e, köşeyi yüzde üç yüz elli kilometre saatle döner ve kaza yaparsanız kabahat Ferrari'de olmuyor. Burada da aynı şekilde e, teknik analizden çoğunluğun beklentisi yanlış. Bu beklenti herhangi bir teknikanaliz aracının, bu ister gösterge olsun, ister formasyon olsun, ister desteği çizgisi, çizgileri her neyse, ister mumlar olsun, teknik analizin bize yarını göstereceği yanılgısı içerisinde insanlar. Böyle bir şey yok. Onun için kitabın ismini hadi canım sen de koydum
Çok teşekkür ederiz. Çok da açıklayıcı oldu.
ben.
Ee, diğer, buyurun.
E, temel analiz için de aynı şeyi düşünüyorum biliyorsunuz. Yani bunlar sadece
Aa, pardon, ben önce bitti sandım. Buyurun. Ee, diğer soruya geçmemi ister misiniz? Bu soruyu geçen gün size sormuştum ama biraz daha genişleterek tekrar sormak istiyorum. Siz teknik analiz mi dedin Hacı Hanım, sen de serisinde birçok grafik formasyonu öğretiyorsunuz bize, sunuyorsunuz. Sizin favori formasyonunuz e, ve göstergeniz nedir? Bize biraz tüyo verseniz. <laughs>
facia, <laughs> facia bir soru. E, çünkü e, o kitabı ben bugün yazsaydım içerisine bir tane bile formasyon koymazdım. E, ilk formasyon kitabı geçen sefer de bunu tam e, anlatmaya başlamıştım. Yarıda kaldık. bin dokuz yüz kırk dörtte Yeni bir formasyon yokmuş gibi sanki.
Evet.
Formasyon dediğimiz şey insanların aslında davranış biçimlerini grafiğe yansıtan çizgilerden oluşuyor. Ve yine aynı yanılgı var. Bir formasyon olacak, bitecek mesela omuz baş onun tersi olacak. X kadar gidecek gibi öyle yanılgılar var. Hiçbir favori formasyonum yok. Aslında bugün daha dürüst olmak gerekirse bütün okuyucularıma şunu söyleyebilirim. Orada sayfalarca formasyon koydum çünkü aman Ali Perşembe teknik analiz kitabı yazdı da formasyon koymadı <laughs> demesinler diye. Formasyonlar da göstergeler de falan bunlar bizim işimize yaramayacak. Bütün bunlar teknik analizin bize verdiği göstergeler, formasyonlar gibi araçları kullanarak oyun planı yapmamızı kolaylaştıran araçlar. Yoksa şu formasyon iyidir, yok bu e, on günlük e, hareketli ortalama yirmiden daha iyidir, yok bilmem ne göstergesi öbüründen daha iyidir. Böyle şeyler tamamen hurafe.
Peki sizin e, önerdiğiniz yöntem nedir? Hem temel hem teknik beraber kullanılsın gibi.
Önerdiğim yok. E, ya bu kitapta kullandığım e, bütün araçlar, ister formasyonlar, ister göstergeler olsun, bize bir kere şu avantajı veriyor. Bu da teknik analizle temel analiz arasındaki ana farklılığı öne çıkartıyor. Temel analiz dediğinizde e, bizim beyinlerimiz kısıtlı. E, o milyonlarca gigabaytlık kompüterler gibi çalışmıyor beyinlerimiz. E, biz bir altın uzmanı olabiliriz, bir hisse senedi şirket e, bilançoları uzmanı olabiliriz, bir bakır uzmanı olabiliriz ama her şeyin uzmanı olamayız. Bütün ekonominin, yani herhangi bir şeyin fiyatını belirleyen ve etkileyen o kadar milyonlarca faktör var ki bütün bunların hepsinin uzmanı olmamıza ömrümüz yetmez. Bize teknik analiz, kopya çekme ve e, kısa yoldan bütün bunları sağlama e, olasılığı veriyor bu araçlar. Bu araçlarla analiz yaparak oyun planımızı geliştirme işini sağlıyor. Şimdi temel analizde de oyun planı yapabilirsiniz ama teknik analizde yapmak daha kolay çünkü bir teknik analiz dünyadaki bütün enstrüman, enstrümanların uzmanı durumunda. Çünkü tamamıyla bir çizgiye bakıyor. O çizginin hareket tarzına bakıyor. Bu ister mısırın olsun, ister altının, ister domatesin, ister bir hisse senedinin. Halbuki temel analiz yaptığınızda hepsinin uzmanı olmanız gerekiyor. Burada işin püf noktası temel analiz veya teknik analiz yaptığınız değil, o oyun planını yapmanız lazım. Ee, sorunuza tam cevabı vermek için de oyun planının sonuna geleyim. Oyun planı demek şu, çeşitli şekillerde oyun planı yapılabilir. Herkesin kendine has bir tarzı olabilir. Ama her oyun planının içerisinde olmazsa olmaz dediğimiz bazı elementler olması lazım. Bunlardan e, en önemlisi pozisyona giriştir. Halbuki bütün insanlar bütün enerjilerini o pozisyona giriş için harcıyorlar. Esas olmazsa olmazlar o pozisyondan nasıl çıkılacağı, e, zararlı nasıl çıkılacağı, karlı nasıl çıkılacağı, karda nasıl oturulacağı, e, işler beklediğim gibi gitmezse ne yapacağım, Beklediğim gibi giderse ne yapacağım? Bütün bunların o oyun planının içerisinde olması lazım. Esas bize parayı kazandıracak olan o oyun planı.
Zaten her yerde de hep oyun planından bahsediyorsunuz. Onu ön plana çıkarıyorsunuz. Hemen hemen tüm sözlerinizin içinde de o var.
E,
Biraz da şey, e,
püf noktası bakın e, çok gariptir. İnsanlar bakkala giderken bile bir oyun planı yapıyorlar. Ben nereden gideceğim, hangi yoldan gideceğim, nerede trafik az, nerede park ederim, hangi bakkalın malı iyi, hangisinin maliyeti, bütün bu oyun planı yapıyorlar. Sadece finansal piyasalara iştigal ederken yapmıyorlar. Bütün enerjileri ah ben burada alayım veya burada satayım o girişte. Halbuki giriş dediğiniz yer sizin başınıza bela açtığınız yer. Esas ondan sonrası önemli.
hocam dördüncü kitabın sonunda e, yatırımcının psikolojisinden de çok bahsediyorsunuz.
Evet.
Biraz da ona girelim isterseniz.
Oyun planı dediğimiz şey e, aslında sizi sizden kurtaran bir algoritma. Bu çok basit de olabilir, çok komplike de olabilir. Ama buradaki e, anahtar cümle sizi sizden kurtarması. Çünkü biz devamlı olarak burnumuzu kendi yaptığımız ve işleyen bir oyun planının içine sokmak için uğraşıyoruz. E, burada yapabilecek ve yapılamayacak bazı şeyler var. Bir, eğer oyun planınız iyiyse ve güveniyorsanız ellemeyeceksiniz ve onu sofuca takip etmeyi becereceksiniz. Ama diğer taraftan da biz eninde sonunda insanız. İnsan olduğumuzda olduğumuz için de her an o e, psikolojik kaşıntılarımız veya beynimizde dolaşan şeytanlar bizi dürtüyor bir şey yapmaya. O disiplini sağlamak için bizim, bakın bu ne teknikanaliz kitaplarında yazıyor, ne temel analiz kitaplarında yazıyor. Bizim devamlı olarak kendimizle antrenman yapmamız lazım. O disiplini, o duygusal sağlamlığı, o tutarlılığı nasıl sağlayacağız diye. Çünkü duygularımız hep öne geçiyor. Ee, herhangi bir yatırımcıya sorun, geriye dönüp baktıklarında ve kayıplarını analiz ettiklerinde tek bir e, ortak cevap çıkıyor. Burnumu soktum. Duygusal davranış.
Çok teşekkür ederiz. Ben buradan biraz da Paranın Kuralı kitabınıza girmek istiyorum. Özellikle girişinde şey çok güzeldi. Ee, ne kadar çok okursanız belki okuduğunuzu birebir hatırlamayacaksınız ama yeri geldiğinde o gelecek ve size yardımcı olacak tüm okuduklarınız diyordunuz. Ve Paranın Kuralı'nda şahsen ben kendi adıma söyleyeyim birçok yer çizdim.
Evet. Hala.
Ee, benim çok işime yaradı. Sizin özellikle vurgulamak istediğiniz yerler.
Ya evet, yani aslında her biri birer ince. Yanlış hatırlamıyorsam orada üç yüz otuz üç kişinin e,
Evet, üç kişi var.
onların her birinin söylediği, tabii üç yüz otuz üç kişinin bakın e, her biri altmış yetmiş yıl yaşamış olsa üç yüz otuz üç çarpı altmış beş yılın tecrübesini birkaç tane sayfanın içerisinde alıyorsunuz. Tabii orada o kitapta e, o üç yüz otuz üç kişinin yirmi beşinin hem söylediği o inciler var hem de onları yapan olayları da anlatıyorum. Diğer kısmı da o incilerle dolu. O tecrübeleri bir, bir hapın içerisinde alıyoruz. Bence güzelliği orada.
Evet, çok teşekkürler. Ben biraz da Geçen gün de tam bundan bahsedecektik, yayınımız gitti. Benim e, evet yani teknikanaliz kitaplarınız çok güzel, paranın kuralı çok yol gösterici ama biraz da bu dünyadan sıyrılıp şöyle dünyanın güzelliklerini görmek için bu kitap Dünya Küçük, bundan biraz bahsetmek istiyorum. E, yine bu tarz bir kitap yazmak istiyor musunuz? Devamı gelecek mi? Bunu yazarken e, ne düşündünüz? Hani amacınız neydi?
Ee, aslında en severek yazdığım kitap o. Yani biliyorsunuz biz e,
Benim de en sevdiğim okuduğum <laughs> kitabınız.
ama piyasacıyız her neyse. E, biliyorsunuz İngilizce'de bizim yaptığımız e, işe dismal science deniliyor. Yani en bedbaht, kötü bir ilim. Yani karanlık, e, sıkıcı. E, ben hep dünya küçük gibi şeyler e, yazmak istiyorum. E, bundan sonra da inşallah onlara vakit kalacak. Artık yavaş yavaş zaten koronadan safi vakit oldu. <laughs> Böyle yazabileceğiz. E, Dünya Küçük'te iki tane ana mesaj vermek istiyordum. E, okuyanlar biliyordur. Orada on bir tane ayrı hikaye var. Her biri birbirinden farklı olarak. Her hikayede üç beş kişiyi alıyorum. Bu kişiler tarihin farklı zamanlarında, coğrafyanın farklı yerlerinde e, büyümüşler ama hikayenin sonunda hayatları birleşiyor. Ve bunlarla şunu anlatmak istedim. Tam da kitabın ismi. E, Dünya gerçekten küçük ve bu biz küçük dünya içerisinde e, kendi küçük takıntılarımızla e, kendimizi sınırlar içerisinde sıkıştırıp kaldık. Yani ulusalcılıktan tutun daha öncesine bahçelerim, e, evimizin bahçesine bile sınırlar koyduk komşu girmesin diye. E, ırk ayrımı yaptık, cinsiyet ayrımı yaptık, dil ayrımı yaptık. E, birinci vermek istediğim mesaj hepimizin bir olduğu, aynı olduğu aslında adetlerimizde. E, bunun farkına vararsak dünyanın çok daha güzel bir yer olacağını e, düşünüyorum. Şu anda gidişat tam tersine doğru gidiyor biliyorsunuz. İkinci vermek istediğim mesaj ise e, ben pek siyasi bir insan olmasam bile bazı e, siyasi damarlarım çıkıyor ve e, bazı amaçlara şey e, kızmaya başlıyorum. E, biz bu topraklarda doğan, büyüyen insanlar olarak hemen hemen hepimiz Anadoluluyuz. E, kızdığım şey ise bilinçli olarak biz Anadolu'luların tarihinin sanki bin yetmiş birde başlamış gibi bir algı yaratılması hiç hoşuma gitmiyor. Anadolu binlerce yaşında. Yani bugün Göbekli Tepe'yi alın, on, e, milattan önce on bin derseniz on iki bin yaşında. E, burada anlatmak istediğim şu, bizim soyumuzda, kanımızda, genlerimizde e, Hitit var, Roma var, Bizans var, Asurlular var, Giritliler var. Ne sayarsa sayın. Ya bu zenginlik dünyanın hiçbir yerinde yok. E, çünkü Anadolu dünyanın en eski toprağı ve biz binlerce kültürün o süzgecinden geçmiş insanlar olarak o kültürel mirası taşıyan genlerle yaşıyoruz. Bunun farkında değiliz. Dünya anlatmıyor.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Ee, o zaman biraz da bir iki haftaya kadar piyasaya çıkacak olan, başta e-kitap olarak çıkacak. Şu koronayı biraz atlattıktan sonra da artık basılı haline kavuşacağız.
Evet.
Ee, Paranın üç yüz altmış beş günü.
Evet.
Burada bize ne anlattınız? Ben de henüz okumadım, sabırsızlıkla bekliyorum. Bize burada ne anlattınız?
O, <laughs> orada da güzel e, bazı mesajlar vermek istiyorum. E, o da tam e, kitabın ismi gibi, inşallah matbaalar açılır da elimize kağıt olarak da geçer. E, Paranın üç yüz altmış beş günü aslında takvimin her günü için bir Ocak'tan başlamak üzere otuz bir Ocak'a kadar e, üç yüz altmış beş gün parayla alakalı ayrı bir hikayeyi anlatıyor.
Evet, umarım.
Bunların hepsi tarihi olaylar, hiçbir bir tanesi fiktif değil. Orada anlatmaya çalıştığım şey de şuydu. Ee, öyle bir zamana geldik ki biz e, bu finans teknolojisiyle e, parayı kontrol ettiğimizi zannediyoruz ama para bizi kontrol ediyor. Yani maalesef e, o hale geldik. E, öyle bir hale geldik ki her şeyi parayla ölçmeye e, başladık. E, şöyle bir ikilem var. Bir insan ne kadar başarılıysa e, o kadar çok para kazanı, kazanıyor diyoruz. Veya bir insan ne kadar zenginse o kadar başarılı diye e, atfediyoruz ki bana sorarsanız tamamen yanlış. Bu da bizi e, bizim parayı değil paranın bizi kontrol ettiğini gösteriyor. Tüketim alışkanlıklarımıza bakın. Yani bir aldığımız, dün aldığımız telefon bize yetmiyor. Yenisi çıkıyor, yarın alıyoruz. Televizyonumuzu değiştiriyoruz. Bütün bu e, alışkanlıklar bizi acayip bir şekilde paracı e, yaptı. Yani bütün dünya paranın etrafında dönüyor. Zaten ön sözünde de o Liza Minnelli'nin e, Kabare e, filminde söylediği şarkıdan, dünyayı para döndürüyor şarkısından e, yola çıkarak gidiyorum. Evet, para hepimize lazım. Yani eğitim için lazım, kafamıza bir çatı koymak için lazım, hastaneye gitmek için lazım, elektrik için lazım, buzdolabı almak için lazım ama bazı şeylerde de işe yaramıyor. Pa- parayla bir ev mutluluğunu satın alamıyoruz, bir, e, sağlığımızın bir kısmını satın alamıyoruz, vicdanı, saygınlığı satın alamıyoruz. Bunların farkında olmak için yaptım. Ee, bir ikincisi de o olaylar bize şunu gösteriyor. Çünkü o kadar çok olay var ki üç yüz altmış beş gün içerisinde sahtekarlıklardan tutun e, uzaya gidişe kadar, koronadan tutun e, unicornlara kadar, Google'lara kadar hikayeler var. Onlar bize e, şunu gösteriyor. E, bunun farkına varmamız lazım. Bakıyorum bugün dünyanın, eğer yanılmıyorsam e, milli e, gayri safi hasılası seksen trilyon dolar falan. Bunu e, dünya nüfusuna bölseniz adam başı on bin dolar düşer. Yani bugün dünyanın per capita e, gelirinin on bin dolar olması lazım ama öyle değil biliyorsunuz. Yani dünyada e, yanılmıyorsam iki bin küsür kadar dolar milyarderi var. Bu insanların sahip olduğu para benim konuştuğum seksen trilyon doların yüzde onu.
E, acayip bir gelir e, şeyi dengesizliği var ortada. Dünyada bir milyar kişi e, günde bir dolarla yaşıyor. dört buçuk milyar kişi beş dolarla yaşıyor. E, bunları tamir etmemiz lazım. Bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Bu yanlışı görmek için o dönen üç yüz altmış beş günde dünyanın nasıl parayla döndüğünü ve paranın bizi nasıl döndürdüğünü anlatmak istedim.
Çok teşekkür ederiz. Şimdiden kaleminize sağlık. Ee, hocam, Instagram'dan gelen sorulara geçelim isterseniz.
Yaşasın, buyurunuz.
Aslında bir soru vardı ama ben onu size sormayacağım. Yine de haberiniz olsun diye soruyorum. Biraz sizi kışkırtmak için herhalde. Hocaya Fibonacci'yi sorun diyen var. Fibo'yu <laughs> diyen var ama ben <laughs> özellikle gülmek istemedim. Yine de haberiniz olsun.
Yok.
Gerçekten geliyor. Bir dört beş tane geldi bu sorudan. Aşağıda da iki kişi yazdı az önce. Haberiniz olsun.
Ah, ah zavallı
Eğer isterseniz
mezarında. Çünkü e, müthiş bir adamdı Fibonacci. Yani e, bugün Avrupa'ya sıfırı getiren adamlardan bir tanesi. Yani bir matematik dehasıydı ama maalesef böyle bir saçmalığa e, kaldı bütün ünü. E, saçmalık diyorum çünkü Fibonacci dediğiniz şey e, yine dalga teoreminden ve Fibonacci'nin bize miras bıraktığı bir takım matematik formüllerden, Fibonacci serisinden, altın orandan falan bahsediyor. E, ben maalesef bu yaşıma geldim. Daha salyangozun kabuğundaki oranların e, piyasayla ne alakası olduğunu daha ben bulamadım. İnsanlar böyle şeylere inanmak istiyorlar. E, şöyle bir şeye hiçbir zaman itirazım olmadı. Sizin işinize yarıyorsa Fibonacci'nin salyangozu veya yıldızlara bakarak işlem yapıyor ve para kazanıyorsanız söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama ben buna şahit değilim. Ben müthiş Fibonacci'ciyim deyip de para kazanan insanların arkasında da şahane, disiplinli, risk yönetimli, mükemmel oyun planları olduğunu gördüm. İşin sihri Fibonacci'de değil, oyun planında.
Ben Fibonacci'yi biraz şeye benzetiyorum. bin sekiz yüzlerde Jevons hani e, krizleri güneş lekelerine bakar, bakarak tahmin ettiğini söyleyip bunun hakkında bilimsel bir de makale yazmıştı ya. Fibonacci biraz ona benziyor benim açımdan. Ama yine de bu kadar sorulmuşken size de iletmek istedim. Teşekkürler cevabınız. Ee, Instagram sorularına gelirsek bunlardan bir tanesi Doktor Ozan Akyürek sormuş. Gelecekte ekonomide bizi neler bekliyor? Yatırımcılar bugünden neler yapmalılar diye bir soru geldi.
Aman kesiliyoruz. Tekrarlar mısınız? Yarısı kesildi. Gelecekte ekonomide neler bekliyoruz?
Ee, gelecekte ekonomide bizi neler bekliyor? Yatırımcılar bugünden neler yapmalılar?
Ee, birincisinin cevabını rahatlıkla verebilirim. Ee, ben e, insanın e, zekasına ve teknolojiye müthiş bulunduğumuz koşulların e, artık ne kadar süre e, olur bilmem ama bazı iyimser rakamlar geldiğini de biliyorum.
Kesilmeye başladı.
Eninde sonunda e, yok olacağını ve e, Dağıtılıyor. Dağıtılan paranın e, eninde sonunda tekrar piyasalara döneceğini ve ekonominin tekrar normal koşullarına kavuşacağını ve piyasaların bize güzel fırsatlar sunduğu kanaatindeyim. E, piya, e, oyuncular ne yapmalı? E, bunu geçen sefer de e, başka bir taraftan sormuştunuz. Hiçbir şey göründüğü kadar kötü değildir ve değildir diye yazımı ne demek istediniz diye.
Evet.
Aslında bunu demek istiyorum. Ee, bakın herhangi bir pozisyona girerken birisi e, de, biraz önce söylediğim gibi bütün konsantrasyonunu, bütün enerjisini ben pozisyona nereden gireceğim diye veriyor. Aslında pozisyona girerken yaptığınız bir tek şey var. İster alımla, ister satımla. O pozisyona binlerce kişilik bir güruhun ki bu güruhun akıllı
Hocam yayın gidiyor ama
ki orada e, bir konsensüsü yok.
hocam, hocam bu soruda
Yani bu piyasayı çıkaralım veya sizi kesiliyorsunuz, bilmiyorum.
beni duyabiliyor musunuz? Siz, sizinki de kesiliyor. Ben de kesiliyor muyum? Ben sizi tekrar davet ediyorum. Ee, arkadaşlar benim sesimde, görüntümde bir sıkıntı var mı? Tekrar hocayı davet edeceğim. Bende bir sıkıntı var mı? Benden mi kaynaklı onu anlamaya çalışıyorum. Tamam, sadece hocanınki kesiliyor. Tekrar hocayı davet ediyorum. Biraz bekleteceğim sizi. Hoca tamamen çıkmış. Sanırım internete gitti. Biraz bekleyelim. Geldi. Tamamdır. Hemen ekliyorum. Tamam. Şu an geliyor. Hoca Wi-Fi'de değil arkadaşlar. Hoca mobil internet kullanıyor. Yerini değiştirdi. Sizler için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. O yüzden yani daha fazlası ne yazık ki olmuyor. Hocam tekrar hoş geldiniz. Son sorunun cevabını tekrar alırsak hiç anlaşılmadı çünkü.
Yatırımcılar diye e, konuşuyorduk.
Hı hı.
E, şöyle başlamıştım. Yatırımcının yaptığı en büyük yanlışlardan bir tanesi bütün enerjisini, bütün odağını pozisyona girişte veriyor. Aslında pozisyona giriş güruhla bir bahse girmek. Burada anlatmak istediğim şey şu. Yatırımcı herhangi bir yerden herhangi bir pozisyon alabilir. Onun için hiçbir şey göründüğü kadar kötü değildir veya iyi değildir diye yazdım. Bugün de pozisyon alabilir. Daha düşeceğine dair pozisyonların, e, piyasaların e, pozisyon alabilir veya çok düştüler. Mesela petrol piyasasını alalım. Biliyorsunuz petrol fiyatlarının ne olduğunu.
Hı hı.
İki ayrı kişiyi düşünün. Bir tanesi petrolün daha da beter olacağına bahse girebilir. Diğeri de petrolün çok düşük olduğuna ve bundan sonra artık yönünün yukarı olduğuna dair bahse girebilir. Bunların pozisyona girerken hangisinin doğru yaptığını bir, bilmemize imkan yok. İki, önemi de yok. Çünkü oyun planınız varsa yanlış çıkarsanız ne yapacağını yazıyor, doğru çıkarsanız ne yapacağını yazıyor ki ona göre hareket edecektir. Oyun planını maalesef böyle bir Instagram yayınında anlatmama imkan yok. Bu ancak bir eğitimde falan olur. Yani eğitim satmak için söylemiyorum. Uzun bir iş.
Olur mu?
Bir an.
Zaten eğitimlerinizde yer bulunmuyor hocam.
Buyurun.
Eğitimlerinizde yer bulamıyoruz zaten. Öyle bir şey yok. Satmaya ihtiyacınız yok.
Bu koronadan oldu, merak etmeyin. Yani tabii erteledik biliyorsunuz. Ee, şimdi yirmi yirmi bir Haziran'daki dolu. Ee, onu bir görelim, yapabilecek miyiz? Hemen yeni tarihleri açacağım.
Bir sonraki soru da oydu zaten. Melih Kamiloğlu sormuştu. Yakınlarda bir semineriniz, eğitiminiz var mı diye. Bunu da cevaplamış oldunuz. yirmi bir Haziran'da.
Ümit ediyorum böyle e, üç dört hafta sonrasına yirmi yirmi bir Haziran'ın diğer bir eğitimi açacağız. Yani yeter ki şey müsait olsun korona.
Umarız. Yani bir söylenene göre on beş Mayıs'ta bitmeye başlayacakmış ama umarız.
Çıkan rakamlar ümit verici. İnşallah öyle gideceğiz bakalım. Ama maskeli eğitim yapabileceğimizi kayıt olmuş insanların bilmesi lazım.
<laughs> Doğru. Hocam çok teşekkürler cevap için. Ee, bir sonraki sorumuzda da Alperen Şahin sormuş. Forex mi, V I O P mu?
E, Farklı şeyler, ikisinin de ayrı karakterleri var. E, Forex'te alabildiğiniz kaldıracı eğer yurt dışındaysanız tabii ki ayarlayabiliyorsunuz. E, V I O P'ta kaldıraçlar başlangıç teminatlarıyla belirlenmiş olan kaldıraçlar var. V I O P'tan benim e, biraz daha negatif görüşlerim sadece e, günün belirli saatlerinde açık oluyor olmasıydı. Bu bir nebze şimdi. E, Forex dediğiniz şey de yirmi dört saat açık ama aslında o da sizi çok e, bütün sorunlarınızı çözmüyor. Çünkü gecenin saat üçünde dördünde çok feci bir şekilde stop olabilirsiniz. Yani burada e, iki piyasada aslında farklı e, enstrümanlar ve e, oyun taktikleri bize sunuyor. İkisinin de avantajları ve dezavantajları var. E, ana fark tabii ki bir tanesinin organize piyasa, bir tanesinin over the counter yani tezgah üstü piyasa olması. Orada dikkat edilmesi gereken şu, benim açımdan e, Türk yatırımcıların, e, V I O P dediğiniz şey bir borsa e, ve dolayısıyla bir kredi e, riskimiz yok. E, Forex'te olmadığını düşünüyoruz ama hangi aracı kurumla çalıştığımızın e, ve o internet deliklerinde çalışmadığımızın çok önemi var tabii.
Çok teşekkürler. Ee, bunun dışında altınla ilgili çok soru geldi aslında.
Altın diye soran yok mudur?
Eğer cevaplamak ister. Özellikle şeyi soran var. Bunu e, Zeynep Hanım sormuş sanırım.
Ama kalmadı.
Amerikan piyasalarında tekrar dip olur mu? Olursa buna bağlı olarak ons ne olur? E, ons altın düşer mi? Bunu soruyorlar. Ya da ons altın işte üç bin dolara gidiyor mu diye soran var.
Ben
Altın çok soruluyor.
fikrim yok. Ama isterseniz şimdi alıp bir oyun planı yapalım.
Olur.
<laughs> Hayır, oyun planı yapamayacağım. Hayır, sorunu
Yok, ben şey diye düşünmüştüm. Hani afaki olarak bir plan kuracağınızı, bize nasıl olduğunu göstereceğinizi düşündüm ama o da uzun sürecektir sizin dediğiniz gibi.
e,
Tamam.
e, bu
Hocam sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ederim.
e, bak,
Sizin kapatmadan önce söylemek istedikleriniz varsa yatırımcıya, herkes sizden bir tavsiye bekliyor.
evet, yani e, bu soruyu bence e, yani şu şey sorusunu, altın nereye gidecek, hisse senetleri ne olacak, düşecek mi, çıkacak mı sorusunu bence e, gereksizliğini hepimizin anlaması lazım. Bakın, bir yatırımcı pozisyona nasıl girer? İster teknik, ister temel analiz, ister de e, dağarcığıyla, biriktirdiğiyle, donanımıyla piyasanın belli bir yöne gideceğine dair güruhla bahse giriyorsunuz. İsmi üstünde bahis. Güruh zaten sizin ters tarafınızda olsa dahi önemli değil. Çünkü güruh da zaten otuz iki saniyede bir fikrini değiştiriyor. Dolayısıyla güruhun ne yapmaya çalıştığını anlamak tamamıyla gereksiz bir şey. Siz pozisyonunuza girin, önemli değil ne görüşünüz varsa. Yukarı çıkacağını düşünüyorsanız yukarı doğru girin, daha da düşeceğini düşünüyorsanız bir açığa satış yaparak girin. Önemli olan işler tasarladığınız gibi gitmiyorsa ne yapacağınız ve risklerinizi nasıl idare edeceğinizi yazan oyun planı. Bir de tabii diğer kısmı biraz önce söyledim, antrenmanla gelecek olan şey o psikolojik sağlamlığı, e, duygusal tutarlılığı ve disiplini sağlamak.
Hocam vaktiniz varsa çok fazla soruldu aşağıda. Bir soru daha sormak istiyorum. Kripto paraları çok soruyorlar, ne düşünüyorsunuz diye. Fikriniz nedir?
E, bildiğim bir tek şey var. Fazla bilgim yok. E, ben kripto paraların e, yarın burada olup olmayacağı hakkında bile e, emin değilim. Ama bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Kripto paralarda bayıldığım bir tek şey var. Muhteşem bir volatilite var. Bizim meslekte I love volatility denir. Çünkü volatilite demek oynuyor demek. Piyasa oynuyor demek ben pozisyon girebilirim demek. Bir formül var piyasalar için.
Çok teşekkür ederim.
Başka bir formül yok. Ne kadar risk alırsanız o kadar para kazanırsınız, o kadar kötü batarsınız. Bunun dengesini kuracak oyun planlarını yapmak lazım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bu arada kapatmadan ben şey de söyleyeceğim.
Şey yapalım.
Sizin e, üç tane Paranın Kuralı kitabını verecek, kitabınızı verecektik. E, bugün yayına katılanlar arasından üç kişiye. E, ama üç kişiye de Dünya Küçüğü vermek istiyoruz. Yani bugün altı kişiye sizin kitabınızı ödüllendireceğiz. Burada oldukları için.
Scala ile beraber imzalı yapalım. Ya Scala bana göndersin, ben imzalayayım. Arkadaşlara öyle
Olur, çok güzel olur. Çok güzel olur. Ben size isimleri gönderirim. Scala'dan da kitapları göndeririz. Çok güzel olur. Çok teşekkür ederiz bunun için de ayrıca.
herkese nihayet becerdik.
Yakında sizi tekrar <laughs> ağırlarız. Biz çok fazla e, talep var. <laughs> Siz de zaten evdesiniz. <laughs> Tekrar sizi rahatsız ederim. Çok teşekkür ederim hocam. Çok keyifli bir sohbetti. İyi akşamlar diliyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sağ olun.